Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bluetooth sorunları ile ilgili bir video çek çekmek istedim. Ee, Huawei Watch Fit almıştım. Güzel bir saat ama Bluetooth problemi yaşıyordum, bağlantı problemi yaşıyordum. Ee, bu problemi çözdüm, size de anlatmak istedim. Daha öncesinden bir yerden başka bir yere geçtiğimde, yani şu an iş yerindeyim, on metre öteye gittiğimde bağlantım kopuyordu. Bir daha da geldiğimde bağlantım yerine falan gelmiyordu, düzelmiyordu yani. Ee, saat güzel arkadaşlar. Orada ben bir hata yapmışım. Bu hatayı da internetten bir yazayım dedim, nasıl çözülüyor diye. Bu şekilde şöyle geri geleyim. Hangi sayfaya girdiğimi göstereyim ben size. Bakın şuradan Huawei Bluetooth bağlantı sorunu diye yazdım. Şurada ikinci sayfa çıkıyor. Takılan e, cihazım telefonuma bağlanmıyor. Takılabilir cihazım telefona bağlanmıyor diye çıkıyor işte. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde geliyor. Burada size anlatıyor zaten. Görsel olarak da anlatıyor. Buradan Bluetooth açıyorsunuz. Gelişmiş seçenekler var. Aynen bu şekilde yapıyorsunuz. Ayarlar. Bağlantı. Bluetooth'u açtı. Şurada da yazıyor arkadaşlar. Bluetooth'u açın diyor. Daha sonra ayarlardan, güvenlikten, bakın burada başka bir şey yapacaksınız. Konum var. Anlatıyor burada. Bu sayfaya girseniz yeterli. Konuma giriyorsunuz. Buradan wireless ve Bluetooth taramayı açıyorsunuz. Ben bunu yapmamıştım. Bunu açmadı, bunu e, bu ayarları açmadığım için problem yaşamıştım. Saat güzel arkadaşlar. Bu saati almak isteyene tavsiye ederim. Ben memnunum. Görüntüsü falan güzel yani. Belki kolda çok büyük görünüyor ama aslında o kadar büyük de değil. Ee, ama güzel, yeterli. Bir sürü kadran seçebiliyorsunuz. Yani bir sürü var kadran. İstemediğiniz kadar diyebilirim. Ee, şöyle yaptım da bazen açılmıyor. Çok nadiren falan açılmıyor ama oraya da çok da ben takılmıyorum. Bağlantı problemi şu an yaşamıyorum. Şu an gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Dışarı çıktığımda, uzaklaştığımda, e, şunu yaptıktan sonra uzaklaştığımda, yani beş metre gidip uzağa geldiğimde, daha önceden ya da daha fazla, her neyse on metre diyelim, önemli değil. Gittiğimde geldiğimde bağlanmıyorken şu anda çok rahat bir şekilde bağlanıyor. Bu benim için sıkıntılıydı. Hatta aldığıma falan pişman olacaktım. Ee, ama çok şükür çözdük. Size de söylemek istedim. Umarım derdimizi anlatabildik. Böyle bir video yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.